Seni çok seviyor.
Yenge Aykut seni çok seviyor. Üç.
Yenge Aykut seni çok seviyor.
Al şunu koy kendine.
Yenge Aykut seni çok seviyor.
Yenge tim arkadaşım Aykut seni çok seviyor.
Yenge, tim arkadaşım Aykut seni çok seviyor.
Yenge Aykut seni çok seviyor.
Yok sen. Yenge tim arkadaşım Aykut seni çok seviyor.
Yenge tim arkadaşımız Aykut seni çok seviyor.
Yenge tim arkadaşımız Aykut seni çok seviyor.
Yenge tim arkadaşımız Aykut seni çok seviyor.
Yenge Aykut seni çok özledi.
Yenge Aykut seni çok seviyor.
Yenge Aykut seni çok seviyor.
Yenge Aykut seni çok seviyor.
Yenge tim arkadaşım Aykut seni çok seviyor.
Yenge tim arkadaşım Aykut seni çok seviyor.
Yenge tim arkadaşım Aykut seni çok seviyor.
Böyle yapınca başla.
Yenge tim arkadaşın Aykut seni çok seviyor.
Yenge tim arkadaşım seni çok seviyor.
Ha.
Yenge tim arkadaşım Aykut seni çok seviyor.